Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kazanç platformu ismi kat.com. Hem yatırımlı hem de yatırımsız olarak arkadaşlar buradan para kazanabiliyorsunuz. Yani illaki yatırım yapmanıza gerek yok. Yatırımsız kısmından arkadaşlar ücretsiz bir şekilde görevleri yerine getiriyorsunuz ve minimum 65 TL'ye ulaştığınızda buradan çekim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha, yatırım yapmayı düşünürseniz ve daha fazla kazanmayı düşünürseniz, risk almayı düşünürseniz orası tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sistemden kısaca bahsedelim. Açıklama kısmına link bırakacağım. Linkten arkadaşlar referanslı bir şekilde kayıt olduğunuz zaman bakın zaten burada bize gereken bilgileri veriyor. Burada ne diyor? 13 Ekim'de başlatıldı bu sistem diyor arkadaşlar. Evet, davet ettiğiniz her yeni kullanıcı anında 2 TL ödül kazanacak ve 5 TL almak için diyor arkadaşlar kayıt olun. Yani buraya benim linkimden kayıt olduğunuz zaman, yani sisteme girdiğiniz zaman arkadaşlar direkt 5 TL bakiyenize yansıyor. Ve diğer kazanç yöntemi nedir arkadaşlar? Bakın her gün diyor giriş yapın. Buradan günde 1 TL arkadaşlar kazanın diyor ve herhangi bir sorunuz varsa diyor arkadaşlar lütfen çevrimiçi müşteri hizmetleriyle iletişime geçin şeklinde burada bilgi veriyor. Sistem basit arkadaşlar. Ben şurayı şöyle anlıyorum diyelim. Mesela bakın burada davetiye ödülleri, yani buraya tıkladığınız zaman kendi referans linkinizi ve işte kendi takımınızı, yani sizden kimler kaydolmuş onları görebiliyorsunuz. Burada nasıl para kazanılabileceği şeklinde arkadaşlar bakın burada bizlere zaten bilgi vermiş. Zaten alt kısımda ana menü görüyorsunuz. Bakın ana sayfa, yani burası VIP paketleri, burası yatırımlı kısmı arkadaşlar. İşte ekip, yine hani referans ve ekibinizi davet ettiğiniz kişileri buradan görebiliyorsunuz. Ve kendi menünüz, bana ait yazan kısım arkadaşlar. Bana ait yazan, yani kendi menü kısmına tıkladığım zaman gördüğünüz gibi burada benim balansım arkadaşlar şu anda kaydoldum. 5 TL. Burada tabi arkadaşlar birçok sistemde olduğu gibi şu banka kartı kısmına TL yani IBAN adresiniz yahut da arkadaşlar USDT TRC20 Tether adresini, yani onu kaydediyorsunuz. Yani para çekmek için arkadaşlar. Bakın burada da USDT adresi var. Yani banka kartı ya da Tether arkadaşlar. Bunlar birçok sistemde aynı biliyorsunuz. Arkadaş davetinden bahsettik. Yani davet ettiğiniz arkadaş başına 2 TL kazanç var. Bakın burada 30 kişiyle sınırlı diyor arkadaşlar. Yani 60 TL'lik bir kazanç söz konusu. Diğer kazanç nedir arkadaşlar? İşte yine davet ettiğiniz arkadaşlarınız bu sisteme yatırım yaparlarsa arkadaşlar bakın. Yani birinci seviye %15 size kar bırakıyor. Onların davet ettiği kişilerden bakın %5'lik bir hani yatırım yaparlarsa kar var.
Ve üçüncü seviyeden, yani onların da davet ettiği kişilerden arkadaşlar yatırım yaparlarsa %2'lik bir kar elde edebiliyorsunuz. Burada zaten alt kısımda ayrıntısını yazmış. Günlük giriş ödülünde bahsettik arkadaşlar. Her gün sadece giriş yaparsanız 1 TL'de size bonus veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca videoda anlattığım hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi şahsi görüşlerimdir arkadaşlar. Yani ben kesinlikle hani buraya gelin de yatırım yapın şeklinde sizlere bir tavsiyede bulunmuyorum. Ama genelde tanıttığım sistemler arkadaşlar yani yatırımsız bir şekilde ödeme vereceğini yani ihtimalini kuvvetli gördüğüm için bunu sizlerle paylaşıyorum. Yani denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Hani girersiniz, kaydolursunuz. Hani bakarsınız, veriyorsa çekeriz, vermiyorsa da arkadaşlar eyvallah deriz gider. Ayrıca arkadaşlar benim kendi biliyorsunuz Kalenderin Sokağı kanalımda geçmişte yayınladığım hani ücretsiz bir şekilde insanlara kazanç elde edeceğini düşündüğüm bir platform paylaşmıştım. Yani bundan yaklaşık 2-3 ay önce. Yani o video yüzünden arkadaşlar YouTube benim kanala ihtar göndermiş. Bu ihtar yüzünden de arkadaşlar şu anda 7 günlük bir hani kanalımda paylaşım yapamıyorum. 7 günün sonunda yine arkadaşlar inşallah sizlerle ücretsiz bir şekilde hani kazandıran yahut arkadaşlar ne bileyim faydalı gördüğüm platformları tanıtmaya çalışacağım. Belki arkadaşlar yatırım içeren sistemleri de bu kanalımdan paylaşabilirim arkadaşlar. Eğer ki yani siz de yatırım içeren yahut arkadaşlar yatırım içermeyen bu tür videoları yani siz de kaçırmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Bu kanalıma da arkadaşlar abone olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü belli olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim Kalenderin Sokağı kanalımda 2 yıl önce yayınladığım bir videodan arkadaşlar benim kanalıma ihtar gibi bir daha önce de bir uyarı geldi. Yani YouTube'un algoritması çok değişik yani. Bir video yükledik, 2 sene sonra uyarı verdi. 2 ay önce yüklediğim bir videoya da ihtar gönderdi falan filan yani arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu kanal bir nevi yedek kanal diyebiliriz. Onun için arkadaşlar siz de bu kanala da abone olmayı unutmayın. Çünkü hiç belli olmuyor arkadaşlar. Öyle sistemler geliyor ki hemen alıyoruz, hani tanıtıyoruz ve sizlere sunuyoruz. Tabi içinde tanıttığımız sistemlerin arkadaşlar olabiliyor ki hani sözünde durmayan şeyler olabiliyor, sistemler olabiliyor. Yani fake çıkabiliyor arkadaşlar işin gerçeği. Ama bazı sistemlerde oluyor ki arkadaşlar bir katılıyoruz. Yani ardından takır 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 ödemeleri almaya başlıyoruz. Yani bu yani sistemleri takip eden arkadaşlar zaten biliyorlardır ama ilk defa izleyen arkadaşlar için de bir nevi ufak bir bilgi şeklinde sizlere sunmuş olayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar sizlere CAT sistemini tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Eğer ki herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Söylemek istediklerim bu kadar da arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.